Sen ne yapıyordun 18 yaşında? 19, 20 yaşında ne yapıyordun Dila? 21'inde ne yapıyordun? 22 yaşında ne yaptın sen? 23 yaşında ne yaptın Dila? 24, 25, 26 yaşında ne yaptın? 27 yaşında ne yaptın?
Tamam, kim söylemiş ya? Duydu, kim söylemiş ya?
Birinden duydum.
Tamam, sen duydun, Kimden duydun?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, bir yerden duydum işte.
Tamam, bir yerden duydun, adı ne? Kim?
Bahsediyorlardı, dinledim.
Çike?
Bugün buradayız.
Nasıl yani?
Bugün buradayız. Başka yere gitmek yok.
Nasıl yani? Ama eve göndermeyecek misiniz?
<laughs> Göndereceğiz. Ama hemen değil.
Ama abla.
Bak oğlum, bu işin altından siz çıkar, barışı bozarsanız gözünüzün yaşına bakmam, sizi ben öldürürüm. Beni çocukluk arkadaşımla hasım etmeyin lan.
Namusuma biz yapmadık abi. Biz yapsak senden mi saklayacağız?
Size Büyükşehir Belediye Başkanlığı teklifi geldi. Kabul eder misiniz, etmez misiniz? Soru cevap.
Can Erzincan'ımızın gerçekten tulum peyniri son derece değerli.
Hadi anlat bakalım.
Öğrencilik yıllarında...
Ortaokul, lise?
Hayır, üniversite.
Ah, akıl baş yerinde yani.
Anlatmam bak.
Anlat. Üniversite yıllarında evet.
<clears throat> Saza giderdik arkadaşlarla. Sevda Hanım orada şarkı söylerdi.
Oo, şarkıcıymış bir de.
Bu işte bir iş var ama ne? Ya emin olamıyoruz işte, emin değilik. Ben emin olamıyorum.
350 lira mı bu?
Evet.
350 lira başlayacaksınız.
Evet.
Herkese günaydın. Babamı dövüyordum şimdi de. Niye duygusallaştım bilmiyorum. Ben niye babamı dövüyorum ya?
Ah sarılar vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Nasıl ağladım Testo Taylan, nasıl ağladım. İş yerindeki arkadaşlarım, Beytullah abi, ustalarım, herkes üzüldü. Herkes üzüldü, ben de üzüldüm, canım sıkıldı, ağladım.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas! Bas gidek abi! Lan aç yolu, aç yolu sana! Açılsana ananı yolunu!
Yarın da gel. Sabah var ya. Elimi kolumu bağla benim, sik beni. Yok estağfurullah. Yok. Abi öyle içilmez filmur.
Kapıdan içeri giriyorsun ya. Heh. Kapının yanındaki kasanın karşısındaki masanın.
Masanın yanındaki kasanın anasının amanın.
Peki abla.
Bugün buradayız.
Nasıl yani?
Bugün buradayız. Başka yere gitmek yok.
Nasıl yani? Ama eve göndermeyecek misiniz?
<laughs> Göndereceğiz. Ama hemen değil.
Ama abla
Size Büyükşehir Belediye Başkanlığı teklifi geldi. Kabul eder misiniz, etmez misiniz? Soru cevap.
Can Erzincan'ımızın gerçekten tulum peyniri son derece değerli.
Bak oğlum, bu işin altından siz çıkar, barışı bozarsanız gözünüzün yaşına bakmam, sizi ben öldürürüm. Beni çocukluk arkadaşımla hasım etmeyin lan.
Namusuma biz yapmadık abi. Biz yapsak senden mi saklayacağız?